Bakalım İkisi de yan yana.
Oo, üçü de yan yana.
Manaları da yüksek.
Evet. Aa, 6 6 7.
<laughs>
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda babam yok, karşıda. Şu anda bu da.
Evet. Merhaba çocuklar.
<laughs> Bugün ben tek çekeceğim, baba arkada bakacak.
Evet, Cemir Videos'ta yani yeni başladığımız hesapta tam 1100 olduk ve bu arada bıraktım. Günün oyunu da açıldı. Göster Emir'cim.
Gün oyunu mu açıldı? Max 6.
Evet, dün bir tane oynadım hemen.
Kral ki. İlk önce kutuları açalım. Hadi. Oo!
Ne? <coughs> Ama kale 5 için çıkacak.
Aha.
Aha. Oo, Meteor. En sevdiğim.
Oo.
Oo, Joker mi? Şeytan, İblis.
Aa, yine bir 3 karakter. Aa, yine bir sandıktan 3 karakter. Ayak. Bir sandıktan 2 karakter çıkardım yine.
Evet, bravo ya Emir, şanslısın. Devam.
Ama bunda 3 kart çıktı. İkisini çıkardım karakter.
Bravo, güzel, güzel.
<laughs> Ya çok iyi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen hızlı hızlı. Su kalmadı.
Güzel şeyler çıktı.
Bu kadar gümüş vardı, gümüş vardı, altın vardı, zafer sandığı vardı, hiçbir şey çıkmadı.
Dükkana ne gelmiş?
Hepsi sandıktan çıktı ya. Hem de 2 tane çıktı.
Dükkanda ne var?
Aa, hortlak.
Al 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 al. Al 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 al. Evet, bugün çok şanslıyız ya. <laughs>
Yükselteyim mi? Yükseltemeyiz.
Gerek yok ya. Çıkar. Şimdi o yenileri bir koy ekibe.
Oo, 3 tane yeni karakter.
Evet. Ekibe koy da onları da oyna bakalım hemen.
Oo, üçü de yan yana.
İkisi de yan yana. Manaları da yüksek.
Evet. Aa, 6 6 7.
<laughs> Koy hadi, koy koy koy, hemen deneyelim, heyecanlıyım.
Wey. <laughs> Hey. İblisi alevin yerine koyuyorum.
İblis zaten alev demek ya.
Şeytan demek. Hortla golem yerine koyuyorum. Meteor'u da öfke yerine koyuyorum.
Ve savaşıyorum. Hadi bakalım yo, hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> Aslında bu hesaba çıktı diye seviniyorum. Yoksa diğer hesaplarda oho.
Tabii canım, burada baştan heyecanlanmaya başladık.
Ana. Bağlanamadı. <laughs> Ha. Max para. Max dolar.
Dolar.
<laughs> Dollar.
Dolar.
Dolar. Dalga. Su dalgası surf yapıyor olabilir ha.
Evet. Bu arada Cemir 4'ü açmamız gerekiyor. Bu akşam açabiliriz ya da siz açabilirsiniz.
Bu arada bu surf yapıyor galiba bu adam.
Olabilir. Brokoli ablayı gönder hadi.
Neden söyleyeyim mi?
Geldi bile hadi.
Bu arada gerçek savaşçı. <laughs>
Hemen iskeletler iskeletler.
İskelet, iskelet.
Oo, arkasına bir şey lazım. Brokoli, brokoli. Şimdi hortla daha önceden görmüştünüz aslında.
Ana.
Oo, her şeyi aldılar.
Orada görenler
Hortlak orada hiçbir işe yaramaz. Meteoru bekleyeceğiz. Joker'i de alırlar hemen.
meteor uzaklaştır.
Şimdi meteoru gönderme.
Nereye?
O yukarı yukarı, yukarıdakiler daha tehlikeli. Evet, hepsini alsa bari. İyi. Tamam, aşağıdan okçular mı okçular. Korsan abla. Aa, zaten infazcı geliyor. İnfazcı alır onları.
Aa, adamda melek var.
Nasıl var ya? Dün bana bir geldi. Bir. Dün mü? Dün önceki gün mü? Silinmediyse bir ya adam.
Hı.
Eğitim kalesi gözüküyor Emir.
Hı.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Her şey var adamda. Oyunun hilesi mi var? Ne var? Ejderha, mejderha ne var ne yok. Bir ya.
Bunun gibi mi? Bunun gibi mi? Yani yenildik.
Bakayım bu hesapta mıydı ya?
Oo. Asıl be.
Bakayım neydi ya? Unuttum da değil mi? Dün önceki gün müydü? Oğlum silinmemiştir ya.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kazandın mı?
Kaybettim tabii ki. Adamda bir gözüküyor.
Kale puanı 1 mi?
Evet ya, şu bizim 5 ya mesela.
Dur dur. Hı hı.
Adamın 1 1 daha eğitimden yeni çıkmış yani.
Burada karşılaşma geçmişimiz vardı.
Bu
Ha, başka nerede vardı
grupta vardı. Klanda yaptıkların klanda gözüküyor.
grup?
Başka yerde yok. Sadece orada aşağıdaki menüde var.
Sayı A 4 A. Adı neydi?
Klanda değildi ya. Oradan göremezsin.
Evet ama burada klanda olmayanlar da var.
Yok, bunlar sadece klan. Ha, paylaşırsam var. Ben onu paylaşmadım.
Aa.
Son onu mu ne gösteriyor ya. Tam 1100'de bıraktım, nasıl?
Aa, aa. Bak burada iki karakter çıkarmışız bile.
Kale 3 için diyordu kutularda. Kale 4 için çıktı.
Şansa bak.
<laughs> Evet ya.
Kalede iki karakter, üç karakter verdi. İkisi. Üçüncü karakter hangisi? Ya şu kamonu istiyoruz ya.
Şey vardı.
Üçüncü hortlaktı.
Hortlak nerede?
Hortlak dörtte.
Tam hortlakla şey buradan.
Diğeri nerede? Burada değil, burada değil, burada hiç değil, burada asla. Burada karakter bile yok.
Ne çıkmıştı ki ya? Ne çıkmıştı? Hortlağı parayla aldık.
Hatırlamıyorum.
Meteor. Buradan değil.
İblis, iblis, iblis.
Ha, iblis, iblis. İblis nerede? Ta başta mı? Daha yeni mi geldi yani?
Hı hı. <laughs> Aa, daha büyücü çıkmadı.
Evet ya, büyücü has adamlarımdan biri ya.
<laughs> Aa, ana, sana hala Joker çıkmamıştı. Hatırladın mı?
Evet, bu sefer de Joker çıktı.
Ay, bir de senin lakabın Joker.
Evet ya. Bana niye Joker çıkmadı?
<laughs>
Tam oyna hadi göster.
Joker de bile çok iyi bir karakter. Geri atıyor vurduğunda, bir de toplu hasarı var.
Evet, arkadan korsan falan varsa. Hadi oyna bakalım. 1071 mi oldu puanımız? Düştü ya, kaybettik.
Tam tersi.
Bak 1071 olmuşuz. Bu güçlüdür ya.
Zaten oyundan çıktı.
Hı? Hadi oyna hadi hadi.
Ha? Ha. <laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Recover'ı çıkardı.
Meleği niye koydu? Abi biz etrafındaki şu şeyleri merak ediyoruz.
Uzak Korsan abla vursun onu ya.
Korsan ablayı ben... Neyse bunu yener ya. Sesler yener. Gördün mü?
Sen brokoli brokoli bir şeyler.
Sen brokoli. Şuraya. Dur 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 meteor dost.
Meteor da olmaz daha manası şey. Götürüyorlar bu arada hadi. Çıktılar mı dışarı? Çıktılar.
Ya.
Biraz daha bekleyecekler.
İki de olsa
Yok yok, üstten sen üstten üstten git. Üstten üstten git. Onları geldikçe geri çek. Joker'i de aldılar ya.
hortlak koyuyor.
İnfazcıyı en aşağı. Orta gitti ama. Ortaya şeytan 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 iblis iblis iblis.
Ortaya şeytan, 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 ortaya şeytan.
Aşağıya da çabuk infazcı. Orayı.
İfade, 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 ifade.
Aldılar ya.
Aldılar ya.
Yine hayalete dönmüşsün.
Ay, ay, sabah olduğu için esniyorum birazcık ya.
Ben oynayayım mı? Ve hemen kale düştük geri.
Aa?
Çünkü 1050 olduk. Bakın alırken 1100, düşerken 50 daha kıyak geçiyor aslında.
Dixie.
Hoppa Dixie, hoppa Dixie, şey. Tashi Dixie.
Dixie. Dixie'ymiş adı.
Arkadan koruma kızlar. Al sana.
Yeneriz. Neden söyleyeyim mi? Orada bir tane Joker var, bizde arkadan destek var.
Evet.
<laughs>
Allah. Geri çekelim.
Orayı random çalabiliyor.
Ezdirir miyiz adamlarımızı be?
<laughs> Aha, hafiften hafiften yüklen yüklen Göztepe.
Allah be, okçu girdi araya.
Aa, Azrail çıktığında altta savaş açıyorduk. Üstte Azrail'i koyuyorduk. Azrail üstten üstten gidiyordu, hatırladın mı? Hafiften hafiften yüklen yüklen Göztepe yapıyorduk böyle.
Orta buraya koyayım mı? Ortakiler de çok güçlü olacak ya, o zaman güzel. Savaşçıya bak. Tam, tam Viking ya savaşçı.
O
Sen nereye koydu, şuraya bak.
tam öldüğünde koyacak.
Bakın hem kaleye vuruyor, hem varsa orada birileri onları götürüyor.
Orada iskeletler burada, iskeletler orada, otlak da yukarıda.
Bak orada biraz işimize yarıyor ama. Aldılar orta. Al o zaman. Al korumasıyla beraber.
<laughs>
Korumasıyla beraber. Alttan da Joker. Ez onları.
Kafası karıştırdık. <laughs> Bize de öyle yapıyorlardı, artık biz onlara öyle yapıyoruz. Ana saliselik canı kalmış. Savaşçı savaş. Aa, savaşçı horon tepiyormuş. Böyle bak, böyle kaldı bak. Böyle kaldı. <laughs>
1077'yiz. 1100'e kaç lazım?
Tang tang.
He? 1100'e kaç lazım? 1077'yiz.
Sen onu boş ver şimdi. Onu boş ver. 1100'den 1077 çıkınca kaç kalır? 1100 olmak için
Da. <laughs> Nasıl?
kaç puana ihtiyacımız var?
Soruyu bir daha alayım.
1100 olmamıza kaç puan lazım? 1070.
23.
Aferin brokoli. Aferin brokoli. Çabuk çabuk şu korsanı koruyun ha.
23. 23 Nisan geldi. <laughs>
Şimdi 23 puan alırsak geri 1100 oluruz.
Ve 23 Nisan geldi. <laughs> Aa, bu arada bayramdan söz etmişken 23 gün
Bak şimdi bu hepsini çıkarsın, geri çekip meteorla vuracağım bak şimdi. Hop.
sonra Kurban Bayramı. 23 gün sonra Kurban Bayramı.
Evet.
<laughs> Köye gideceğiz. Köyde böyle dona keseceğiz.
İnşallah.
İnşallah. Aa, bir öncekinde de kuzu kesmiştik. Koyun muydu, kuzu muydu? Koyun da herhalde.
Kuzular kesilmiyor.
Ama onda da sümüklü koymuştum çünkü bunu sümük doluydu. <laughs> Ama babam en son haline bakmak ister misin dedi. Ben de baktım. Yok. <laughs> Sadece bir tane kemikçik kalmış. Şu kadar bir şey. Şu kadar kemikçik kalmış. <laughs>
Çok esnedin ya. Daha uyanamadın galiba.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aa, alarm.
Joker vuruyor ya, diğerleri böyle bir garipsiyor değil mi? O ortadan alırsak alırız.
Ortada alırız.
Orta kesti. Allah son anda.
<laughs>
İyi dayandı ama. İyi, iyi dayandı. 28 aldık. O zaman kaç olduk? 1077 1077 28 daha.
Teşekkürler dedi. Kaldı. İyi oyun diyor.
Tamam.
Teşekkürler dedi, iyi oyun dedi.
Tamam, 1077 28 daha. Kaç puanımız oldu şu an?
20.
1077 8.
Bir dakika.
23'te
23.
1100 yapıyordu.
24 mü?
Ne?
4 mü?
Hayır. 1077 bunun 23'üyle zaten 1100 yapıyordu. Burada kaldı 5. O zaman kaç puan eder? 1077 28 daha
7, 28.
8 7.
Dur. Dur. Öyle dur. 7, 7, dur.
Tek seferden mi bileceksin, tek tek mi yapalım? Kara kökünü al.
5, 9'a kaç eder?
9'u nereden buldun ya?
Çünkü 7 ile 2 topladım. 7 ile 8 topladım. Sonra onları topladım.
15. 15. Bak şöyle yapalım. 7 önce birlerden başlıyor. 7 8 daha 15. 5'i yazdık. Bir tane 1 var. Bir onluk var. 2 1 daha.
Az.
Burada bir onluk var ya. 2 1 daha.
2, 1 daha 3.
Tamam. 7 daha.
10.
10. Burası 0. Bak bir 5 var, bir 0 var. Tamam, elimizde de 1 var. 0 1 daha. 1.
1.
O zaman 1100, onlarda onlukta bir şey yok.
<laughs>
5. 1105 ediyormuş.
1105 mi oldu şimdi? Bakalım.
Sağlamasını yap bakalım.
Aa! Bakalım. Aa, buradan değil. Evet, oldu.
Tabii ki olacak.
1105.
Matematik bu.
105.
O zaman bu video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. 3, 2, 1. Bir şey demek istiyor musun?
Elmasla açıyor mu?
Hayır ya.
<laughs>
Bir şey demek istiyor musun? Tekrar sayıyorum. 3, 2, 1.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Cemir 4'ü açıp bize haber verebilirsiniz. Bay bay.
Hadi. Evet.